Bir mekanı görün ilk defa görenler için. Şöyle şurada bir tane de kapak fotoğrafı alayım. Kenyi çiklet balıkları. Şunlar dostlar, maviler. Şöyle Kenyi çiklet balıkları 90 TL. Sarı prensesler 50 TL adet birim. Tetrazonlar şu şekilde kaplan ve yeşil tetrazonlar var. Coral red tetrazon, zebra ciklet balıkları. Onların kırmızı burunların fiyatı da 85 TL. Şöyle gösterelim. Kırmızı burun tetralar. Transgenetik tetralar. Onların fiyatı da 85 TL. Kongo tetralar da 150 TL fiyatı var. Bunları da şöyle hepsini tek tek görün. Şuradaki anubias çok güzelmiş. Çok güzel açılmış. Aynı ağaç gibi olmuş maşallah. Renkleri falan harika.
Orada şeyi belirteyim abi. Küçük yavru olanları genelde yeni hobiye başlayan kardeşlerimize hediye olarak çıkartıp veriyorum.
Süper.
3-4 tane alan müşterime 2 tane oradan miniklerden yine koyuyorum.
Çok iyi.
Genelde öyle veriyoruz onlara.
Yani buraya hem bu hobiyi aşılamış oluyorsun. Hediyeleşmek de güzeldir.
Aynen öyle.
Çok güzel. Hepsi Hobim kanalı çok değerli takipçileri. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Dostlar, okul kenarı <laughs> Lina Akvaryum'a geldim. Çanakkale merkezdeyim. Okul kenarı olduğu için bekledim ama çocuklar öğle arasında. Onun için kusura bakmayın, tekrar özür diliyorum. Bekleme şansım yok. Çok güzel canları var dostumuzun. Onları çekmeye geldim. Güzel bir Petshop gezi videosu olacak inşallah. Umarım beğenirsiniz. Bu arada kanalıma like atıp, yani videoma like atıp kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Artık gezi videomuz başlasın. Sizlere iyi seyirler, bana kolay gelsin. Dostlarım, videoma tekrardan hoş geldiniz. Şu şekilde giriş yapacağım. Anıl kardeşimizin şöyle bir mekanının, Çanakkale'den dışından gelenler için şöyle mekanının adresini çekeyim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Anılcım, hayırlı işlerin olsun. Nasılsın kardeşim?
Sağ olasın. İyiyim abi, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Tekrardan mekanında bizleri ağırlıyorsun. Çok sağ olasın.
Evet abi.
Allah razı olsun.
Senden de abicim.
İşte mekanımız bu dostlar. İlk defa bu videoda denk gelenler için çok güzel, nezih bir mekan. Benim beğendiğim mekanların başında geliyor. Sizleri de muhakkak kardeşimizin mekanına bekliyorum. Bu arada Instagram adresi üzerinden de takip edebilirsiniz. Lina Akvaryum diye. Sık sık paylaşım yapıyor. Yakın il ve ilçelerden gelecek olanlar için sadece satış mevcut. Kendisi daha önce de söyledik.
Aynen abi.
İnternet üzerinden satış yapamıyor. Yalnız olduğu için. Otogara bayağı uzak dostlar. Onun için mazur görün. Şu şekilde malzemelerini göstereyim. Akvaryum hobisiyle ilgili her türlü malzeme mevcut. Bana en çok sorulan akvaryumlar oluyor Anılcım son zamanlarda.
Minik akvaryum.
Bu ne kadardan başlıyor akvaryum çeşitlerim ve fiyatlarım? Şu küçüklerden başlayalım.
Abi 250'den başlıyor akvaryumlar.
Şu boyutlar 250 lira. Bir daha nasıl devam ediyor Anılcığım?
Yani ondan sonra tekrardan buraya dönüyoruz mesela. Renkliler yine.
Evet.
30 santim, 35 santim, 50 santim.
30 santim, 35 santim, 50 santim. Fiyatlar nasıl devam ediyor?
350 ile 750 arasında onlar da.
350 lira ile 750 lira arasında. Diyelim ki normal bir bu şu morluğu doldurduk içine malzemeleriyle birlikte. 2000 liraya kadar dolabilir mi her şeyle?
O civara kadar geliyor.
Isıtıcısı her şeyi.
Aynen öyle abi. 2000 liraya kadar.
Doğru mu? Aynen, tamam. Şöyle mobilyalı akvaryumlar getirmiş kardeşimiz. Onları da göstereyim. Bu arada akvaryumu çok fazla sorduğunuz için çekiyorum dostlar. Bekleyenler var akvaryum fiyatlarının. Şu şekilde ölçüleri de üzerinde zaten. 45'e 40, 40 mobilyalı akvaryumlar 5500 lira adet fiyatı. Şöyle bir tanesini örnek olsun diye çok güzel çekmeceli yapmışlar. Alta motorunuzu, her şeyinizi gizleyebilirsiniz. Dış motor için söylüyorum. Güzel ışıklandırmalar ve süsler koyabilirsiniz. Bu şekilde. Şu üst kısmı açılmıyor herhalde.
Açılmıyor abi, evet.
Evet, sadece orası açılıyor.
Destek olarak yapmışlar onlar da.
Aynen. Kuş canlılarınızla ilgili de her türlü malzemeyi bulabilirsiniz dedikten sonra şöyle kedi, köpek onlar da mevcut herhalde değil mi? Mama çeşidi olarak.
Aynen. Mama çeşitlerimiz de mevcut yine.
Aynen. Aynen. Bu şekilde bitkileriniz için, her şey için. Şu filtreler çok revaçta son zamanlarda. Onları da göstereyim. Şöyle fiyatını da göstereyim dostlar. Şu filtrasyon sistemi her yerde görüyorum ve çok popüler şu anda. Şöyle dış motorları biraz göstereyim sizlere. Tekli, çiftli bu şekilde sessiz motorlardır. Bilginize diyorum. Şöyle yeni başlayacak olanlar, küçük akvaryum kuracak olanlar için dış motorlar. Bunlar pilli herhalde.
Onlar pilli abi, evet.
Aynen pilli. Bir yerden bir yere gideceğiniz zaman ve şöyle filtrasyonları da göstereyim. Filtrelerini, fiyatlarını. Şöyle acele etmeyelim. Güzel bir tanıtım videosu olsun. Burada da yem çeşitleri şöyle.
Onlar Tetra'nın yemleri.
Evet, Proalge mi?
Evet.
Doğru mu hatırlıyorum?
Evet.
Evet.
Yanındaki Tetradiscus.
Evet, aynen şöyle fiyatları da görün dostlar. Gramajlarında malzemeler bunlar. Ve yavaş yavaş akvaryumları şöyle bunları da göstereyim madem başladık Anılcım. Şöyle ölçüler bunlar dostlar, mobilyalı. Şöyle ışık aldı. Fiyatı bu. Şöyle akvaryumlar. Hepsini gösterelim. Bunlar mangrove kökleri ne kadar?
Mangrove kökleri 2000 lira şu anda.
2000 lira mangrove kökleri dostlar. Şunların boyutları arttıkça fiyat da artıyor. 80'e 40 40 8500 lira. Şöyle şuradakini de görün dostlar. Ondan sonra gösterelim ve artık canlılara yavaş yavaş geçelim. Şöyle bir mekanı görün ilk defa görenler için. Şöyle şurada bir tane de kapak fotoğrafı alayım. Güzel bir kapak fotoğrafı çekeyim Anılcım. Şöyle videoda kullanırım.
Şu şekilde melek balıkları adet birim fiyatı 75 TL. Kendileri çok güzel. Bilemediğim bir yer olursa Anılcım, takıldığım bir şey olursa sana danışacağım, bilgin olsun.
Her zaman abi.
Senin sadece bu dükkandaki sıkıntın yansıma yapıyor. Beni çok görüyorlar. Yapacak bir şey yok artık.
Siyah fon aslında çok güzel.
Evet.
Balığı da çok güzel ön plan tutuyor. Ama işte bu yansıma işi bizi bitiriyor.
Aynen. Olsun, hayırlısı olsun ama çok güzel gözüküyor balıklar.
<laughs>
Siyah fonda hakikaten daha iyi gözüküyorlar. Şu şekilde melek balıkları tek tek göstereyim, hızlı geçmeyeyim. Şu siyahlar çok güzelmiş maşallah. Bu arada canlı türlerdir dostlar, maşallah derseniz sevinirim. Buraya geldiğimiz zaman tetra türleri, ember tetralar bu şekilde ve limon tetralar. Şöyle onları da gösterelim, limonları. Hepsini gösterdikten sonra şöyle fiyatları, limon tetraların 60 adet fiyatı, ember tetralar da aynı şekilde 60 lira. Bu saz bitkiler ne kadar Emre'cim?
Saksı olarak 100 lira abi.
100 lira saksı. Bütün bitkilerde mi aynı şekilde saksı yoksa farklılık var mı?
Saksılıların hepsi 100 lira. Anubiasların 500 lira şu anda. Bol yapraklı şu anda.
Taşa bağlı olanlar 500 lira değil mi?
Aynen.
Anubiaslar. Aynen, saksı olanlar diğerleri dostlar. Böyle balıkları da gösterelim gelmişken. Burada kiraz tetralar var dostlar. Şöyle ve çöpçü balıkları var. Çöpçülerin 50 lira çöpçüler dostlar.
50.
Bronz çöpçüler. Kiraz tetralar da 70 TL diyoruz ve yavaş yavaş aşağı geçiyoruz. Burada da lepistesler bu şekilde. Ağırlıklı erkek mi kalmış? Yok, dişiler aşağıdaymış.
Evet. Santa Claus.
Santa Claus lepistes bu şekilde. Onları da gösterelim dostlar. Yem vereceğimi zannedip gelebilirler bu şekilde. Onların fiyatı da bu. Vantuzlu yosun yiyici de var dostlar. Onu da göstereceğim. Şurada karşıda camda. Şöyle ve şurada pipo filtrenin üstünde diyoruz. Devam ediyoruz. En üsttekileri göstermedim, guramileri. Bu şekilde guramiler. Onların fiyatı da 175 TL. Doraditlerin, şöyle doraditleri göstereyim. Karşıda. Genelde saklanıyorlar dedi Anılcım. Şöyle.
Yani filtrenin arkası dolu şu anda.
<laughs> Doğru.
Doraditlerle ama <laughs> bir türlü kendini göstermiyor.
Olsun, birkaç tane. Evet, zaten belli oluyorlar. Birkaç tanesini gördük. Şöyle onların fiyatı da 250 TL. Buraya geldiğimiz zaman Sarpea tetralar 60 TL. Kırmızı kalem balığı tetralar da 75 TL dostlar. Şöyle onları da gösterelim tek tek. Şu kırmızı kalemleri.
SRP'leri. Şöyle fiyatlar burada. Şimdi buz balığının fiyatı bu. Balıklar da burada. Bunlara niye buz balığı demişler? Hayalet balığı deseler hiç gözükmüyorlar maşallah. Çok güzel.
Hayaletler de siyah olanlar abi işte.
Evet biliyorum biliyorum.
<laughs>
Aynen tam tersi. Ondan dedim yani ben de takıldım bunların isimlerini verenlere. Bunlar şeye benzetiyorum ben. Horon tepiyor gibi hep hareket ediyorlar maşallah aynı anda. Bol olunca o şekilde. Balıklarımız bunlar. Aşağı geçtiğimiz zaman bu şekilde penguen tetralar dostlar. Penguen tetralar maşallah çok güzeller. Bu şekilde fiyatları da bu. 75 TL fiyatları var. Burada zebra cikletler. Şöyle. Onlar da biraz çekingen kaçıyorlar. Onları da çekelim şu şekilde. Zebra ciklet balıkları. Onların fiyatı da bu dostlar. Devam ediyoruz. Yere doğru çekmiş gene. Moliler. Bu şekilde siyah moliler. Ay kuyruk moliler. Burada biraz yansıma var. Şu şekilde çekeyim. Ay kuyruk moliler fiyatları 65 TL. Şekilde 60 TL, özür dilerim, 65 TL olarak gördüm. Şöyle çok belli oldular. Bir tanesi geldi maşallah, çok güzelmiş. Buraya geldiğimiz zaman gene rasporalar ve evet raspora. Tek tür mü? İki tür var değil mi?
Abi 3 tane tür var orada şu anda.
3 tür. Galaxy Raspora ve
Rasbora Engeli, Rasbora Harley Quinn.
evet şöyle göstereyim isimlerinde ve fiyatlarını. Sadece Galaxy'ler 90 lira, diğerleri 85 TL adet birim fiyatı. Buraya geldiğimiz zaman karışık moliler. Tam damızlık moli balıkları. Onların fiyatı da 50 TL. Platiler de 75 TL fiyatı var dostlar. Neymiş? Hinfin plati. Ben moli dedim ya bunlara.
Mol dedim evet.
Vallahi billahi hiç dalmışım.
Ben de bozmadım seni, boş ver.
Hiç anlamıştır, aynen doğru.
İzleyenler zaten anlamıştır orada. <laughs>
Moli diye vallahi okuyorum, moli diye şey yapıyorum ha. Telefonu o kadar şey yaptım ki, odaklandım ki yansıma yapıyor diye. Sorun yok. Plati zaten anlıyor arkadaşlarımız. Burada da tetrazonlar şu şekilde kaplan ve yeşil tetrazonlar var. Coral Red tetrazon. Şu kırmızılar, şöyle çekelim onları da.
Onların da fiyatı Coral Red'lerin 150 TL, Kaplan ve yeşil tetrazonlarınki 75 TL fiyatı var. Onlar da çok güzelmiş maşallah. Aşağı geldiğimiz zaman bu şekilde Borneo kelebek vatoz diyor. Şu aşağıdakiler dostlar. Şöyle gördüğünüz üzere. Onların fiyatı bu. 250 TL. Ve Ramirez'ler. Onların fiyatı da aynı. 250 TL. Werneri'ler şunlar dostlar. Onların fiyatı da 85 TL. Kongo tetralar da 150 TL fiyatı var. Bunları da şöyle hepsini tek tek görün. Şuradaki Anubias çok güzelmiş. Çok güzel açılmış. Aynı ağaç gibi olmuş maşallah. Devam edelim buraya. Burada lepistesler. Bu şekilde karışık lepistesler var dostlar. Onların fiyatı da 60 TL. Şu erkekler çok güzelmiş. Renkleri falan harika.
Orada şeyi belirteyim abi. Küçük yavru olanları genelde yeni hobiye başlayan kardeşlerimize hediye olarak çıkartıp veriyorum.
Süper.
3-4 tane alan müşterime 2 tane oradan miniklerden yine koyuyorum.
Çok iyi.
Genelde öyle veriyoruz onlara.
Yani buraya hem bu hobiyi aşılamış oluyorsun. Hediyeleşmek de güzeldir.
Aynen öyle.
Çok güzel. İyi düşünüyorsun kardeşim. Fiyat da bu. Şimdi gelelim Japonlara. Burada karışık Japonlar. Boyutlar fena değil. Çok güzel. Bunların fiyatı da içlerinde şey de var. Teleskop Japon da var galiba.
Var evet abi.
Aynen, teleskop Japon da gördüm. Onların fiyatı da 60 TL. Burada Danio zebralar. Boyutlar çok iyi. İri boy Danio zebralar. Rengarenk. Şu şekilde her türlü renkten var. Onların fiyatı da 35 TL. Burada şöyle çekeyim, onları yansıma yapmasın. Transgenetik tetralar. Onların fiyatı da 85 TL. Transgenetik tetralar. Şöyle hepsini bir kareye sığdıralım. Burada neon tetralar. Şekilde neon tetralar. Çok güzeller. Onların fiyatı da 45 TL.
Buraya geldiğimiz zaman dostlar da Buenos Aires'ler. Onların fiyatı 85 TL. Makrakantalar 275 TL. Onları da çekelim. Şunlar makrakantalar. Bunlar da diğerleri ve adet birim fiyatları bu. Burada büyük boy Japonlar şekilde.
Oranla kırması abi onlar.
Oranda kırmızı aynen Anılcım. Gördüm maşallah. Şu çok büyükmüş. Bunların fiyatı
Büyük olan 300 lira, gerisi 150 lira.
bunlar 150 TL. Şu da çok iyiymiş maşallah. Bu büyük olan 300 TL dedik. Şurası da Red Phantom Tetralar. Onların fiyatı 75 TL. Rossi Tetralar da özür dilerim, tam tersi. Biri 70 TL, biri 75 TL. Bugün bayağı dilim sürçtü. Yapacak bir şey yok. Affola dostlar. Burada da kırmızı burun tetralar. Kırmızı burunların fiyatı da 85 TL. Şöyle gösterelim. Kırmızı burun tetralar. Buraya geldiğimiz zaman sarı prensesler ve Kenyi çikletler. Onları ilk defa burada ismini gördüm. Kenyi çiklet balıkları. Şunlar dostlar, maviler. Şöyle Kenyi çiklet balıkları 90 TL. Sarı prensesler 50 TL adet birim fiyatı. Burasını böyle komple bitirmiş olduk dostlar. Burada kardeşimizin karidesleri var. Karides akvaryumu. Şöyle her yerde karidesler var. Yavru lepistesler var. Karideslerin isimleri ve fiyatları.
35. Yani çok karışık abi. Yani mavisi de var, kırmızısı da var şu anda.
Şöyle fiyatları gösterelim o zaman. Kardeşim şunları öyle yerde, her yerdeler maşallah.
Mosun içinde de çok fazla var şu anda.
Çok fazla aynen.
Evet.
Büyük ihtimalle ürüyorlar ve devam ediyorlar.
Evet.
Oralarda büyüyorlar. Buraya aşağı geçelim.
Evet.
Şöyle ışıklandırmayı açsın kardeşimiz. Buradakileri şimdi isimleri ve fiyatları.
Abi şimdi burada pigme çöpçüler var. 90 TL.
90 TL evet.
Red Lizard'lar var 350 TL.
350 TL.
Red Lizard'lar da görebilecek miyiz?
Şu salyangoz.
Filtrenin üzerinde var mesela Red Lizard'ımız.
Gördüm. Evet.
Tavşan salyangozumuz var 450 TL.
450 TL tavşan salyangozu.
Otosinkuluslarımız var. Yine dalın üzerinde var mesela.
Onun fiyatı 225 TL.
225 TL. Onlar da.
Bu aşağıyı da çekebilir miyiz?
Tabii ki de abicim.
Sana zahmet Anılcığım.
Tabii ki.
Şöyle ışıklandırmanın kablosu tek olduğu için ondan yardım istiyorum. Burada lepistesler. Bunlar da
Entlerler var abi orada.
entler, lepistes de erkek az gibi geldi. 4 tane var herhalde.
Evet, erkek az. Yani çift olarak veriyorum onu da 120 şu anda fiyatı.
Genelde dişi. Çifti 120 TL. Şu şekilde aşağıda da vatozlar, düz kuyruk, L144'ler mavi göz.
Aynen abi, mavi gözler.
Onların fiyatı
Onlar da 450'den başlıyor şu anda fiyatı. 600'e kadar gidiyor yine. Boyuta göre.
600 lira, boyuta göre 600 liraya kadar gidiyor. Şimdilik bu kadar herhalde Anılcım.
Evet, şimdilik bu kadar akvaryumlarımız.
Çok güzel bir mekanım var. Rabbim hayırlı işler versin inşallah.
Çok teşekkür ederim. Cümlemiz inşallah.
Dostlar, yakın çevreden, il ve ilçelerden gelecek olanları adresi de çektim zaten. Kapı numarasına kadar çektim. Çanakkale'de merkezde. Çıkın çıkın gelin diyorum. Herkese bol yavrulu hobiler diliyorum. Allah'a ısmarladık.